Ne yapıyorsun Ece?
İyiyim, resim çiziyorum. Resim çizmeye çalışıyorum. Tam resim tabletimde ama çizemiyorum.
Hmm, çünkü sen onun kalemini kaybetmiştin. Normal kalemle biraz zor olabilir.
Evet, olabilir. Hoppala.
Sen bugün benimle yemek yapacak mısın mutfakta?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Sürpriz olsun.
Mercimek köftesi yapacağız.
Hadi bakalım nasıl bir mercimek köftesi olacak acaba bu?
Güzel olur.
Biz çünkü Ece ile ilk defa yapacağız. Daha önce hiç yapmadık.
Anne, resmimi çizeyim yapalım mı?
Tamam, resmini çiz yapalım. Ne kadar sürecek resmini çizmen?
Hmm. Bilmiyorum işte. on dakika sürer.
Takip, takipçilerine bir şey söylemek ister misin buradan?
on dakika sürer. Söylerim. Söylerim bitince.
Bitince mi söyleyeceğim?
Evet, bitince söylerim. Bak.
O zaman ben mutfağa geçiyorum.
Ne olur anne.
Sen bitir gel resmini.
Tamam, bitirip gelirim. Ama on dakika sürüyor.
Tamam. Peki. Gidiyorum.
Anne bak, seni çizdim. Buraya da beni çizdim.
Tamam, çiz de bakarız.
Büyümüş halime. Saçım birazcık böyle oldu ama neyse.
Evet, biz bugün Ece ile mercimek köftesi yapmaya karar verdik. Yani ilk defa yapacağız. Çok bildiğimiz bir şey değil. Şöyle mercimekleri haşladım arkadaşlar. Bu arada selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Abone ol, abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız teşekkür ederiz.
Anne o benim kanalım ya. Anne o benim kanalım ya.
Evet, bu Ece'nin kanalıydı. Pardon, yanlış söyledim ben. Ece'nin kanalına abone olup e, yorum yazarsanız çok mutlu oluruz.
Evet.
Şimdi bunu haşladık ama diri diri haşladık. Ben biraz da içine tuz attım haşlarken. E, bunu blenderdan geçireceğiz. Sonra normal köfte yapar gibi içine malzemeleri atacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. İlk defa yapıyorum ben. Daha önce hiç yeşil mercimekten köfte yapmadım. Bakalım inşallah güzel olur. Evet arkadaşlar. Merhaba tekrar. Şimdi size de arkamı dönmek istemiyorum açıkçası.
Aa, anne!
Nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Ee, ne oldu?
Anne! Ablam elmamı aldı.
Alsın, yine soyarım ben sana elma.
Ya bana ne?
Kavga yok.
Anne, anne.
Şimdi tarifine biraz baktım ben ilk defa yaptığımız için. Normal köfteye benziyor aslında.
Anne yaptım, nasıl olmuş?
Yavaş.
Evet, çok güzel olmuş.
Bu sen, bu sensin, bu da babam, bu da ablam, bu da benim.
Hangisi benim? Hı hı. Hmm. Tamam.
Bunlar da kalplerimiz.
Tamam, sana defter sana defter alalım.
Seninkini boyamadım ama.
Defterin bitmişti ya. Yeni defter alalım. Ona çizersin artık, olur mu?
Tamam, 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 tamam. Ama kırmızı çizince ona çok iğrenç oluyor, kötü.
Tamam. Peki.
Ama ben de sana yardım edebilir miyim?
Tabii ki yardım edebilirsin. Bana peçeteyi verir misin masanın üstünde? Eda'cığım sen ver aşkım.
Anne bu sihirli defter.
Sihirli mi?
Evet bu benim.
Tamam. Şimdi önce soğanlarımızı rondodan geçiriyoruz.
Anne nereye koyayım?
Sonra mercimekleri e, yani rondo dediğimiz blenderdan geçireceğim.
Ben de bir çizebilir miyim?
Tamam, sen de yapabilirsin. Birlikte yaparız.
Önce ben yap.
Ondan sonra bakalım neler yapacağız, neler koyacağız.
Ben yapayım ben. Ben yapayım. Ben yapacağım.
Tamam, bunu birlikte geçirelim. Gürültü yapmayalım şimdi arkadaşlara.
Tamam arkadaşlar.
Burada biraz durduralım biz.
Tamam. Hadi arkadaşlar. Biz durduruyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da ben yapıyorum. Şu anda böyle döküyorum. Ay döktüm.
Tamam, önemli değil Ece.
Ana. Anne. Anne çok çok sürecek.
Koy hepsi. Koy. Bayağı koy aşkım içine.
Anne çok sürecek bu yapmam.
Şöyle biz hatta birazını çektik şöyle.
Aa düştü.
Bir kere çektik, şöyle doldurduk kaseyi. Şimdi bir daha dolduruyoruz. Bakalım Ece ne zaman doldurursa artık.
Allah bismillah.
Tamam, toplarız onları. Sıkıntı yok.
Anne benim ellerim yorulmaya başladı.
Devam et sen. Tamam, ben yapayım o zaman.
Yok ya.
Ben yapabilirim.
Yapma.
Sen istiyorsun diye sen yap dedim ben. Tamam. Ben de yardım edeyim sana şimdi biraz.
Yapma ya.
Ne yaptı gece? Nereye kadar geldik köftede? Hı? Evet arkadaşlar, şöyle.
Anne soğanları çıkarttım. Gözüme yanıyor.
Gözünü mü yaktı soğanlar? Benim de gözüm çok yakıyor soğanlar Ece. Biz mercimeğin hepsini çektik Ece ile. Ondan sonra e, biraz da ekmek içi çektik.
Şöyle birazcık tüz olsun şöyle.
Biraz da çekebildiğimiz kadar. Onu da dökelim.
Hop hop hop. Koy.
Dur Ece, dökeceksin yine.
Evet, bir tane de yumurtamız var. Onu da kıralım. Çıtlat bakalım Ece.
Patlatıyorum.
Tamam, dikkatli ol. Ver. Tamam, çıtlattıysan ver aşkım. Böyle bir tane köy yumurtamız var. Ben elimi de sileyim.
Lapa lapa. Lapa gibi.
Dur aşkım. Şuradan kekiği verir misin?
Bu.
Hı hı.
Ben koyabilir miyim?
Yavaş. Yok, az önce bir facia yaşadık onunla alakalı zaten. Ha, bunun burası açılmış ama. Ben o yüzden mi döktüm bundan biraz?
Evet.
Öyle söylesene bana buradan döküldü diye. Bu köyden seninle toplamıştık yani.
An, an, anne.
Dağ kekiği.
Anne. Babam geldi galiba.
Evet. Kapıyı açmamız gerekiyor yalnız.
Anne tutma bizi suçüstü kızıyorsun.
Ama sen çok döktün yere, o yüzden. Bekle bir saniye. Ben kapıyı açmaya gittim sırada bizim Ece'miz içine biraz daha kekik koymuş arkadaşlar. Hani ben şöyle ufalayarak koyuyordum ama Ece biraz koymuş böyle.
Babam mı geldi? Babişkom mu geldi?
Evet, babişkon geldi. Tuzu da uzatır mısın oradan?
Nerede?
Gelir şimdi içeri.
Şu mu?
Evet. Hadi yapabilirsin Ece. Hadi. Uzağa koymuş annen onları.
Ay. Kıracağım, kırdım. Ben yapayım da. Ne olur?
Hı, at bunu içine, tamam.
Anne, anne dur ama sen yapıyorsun.
Tam birlikte dökelim ama. Tamam.
Tamam dedi, çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor mercimek köftesi.
İçine, içine pul biber koymuyoruz çünkü Ece acı yemiyor. Karabiber de koymayacağız.
Çünkü karabiber de sevmiyorum ben.
Ee, baharatlara bakıyorum. Kırmızı pul biber de kalmamış. O yüzden baharat bu kadar koyacağız arkadaşlar biz. Şimdi bunu ne yapacağız? Mecbur
Yapacağız.
böyle yoğuracağız köfte gibi.
Ben de yoğurabilir miyim?
Bir dakika, şekil verirken yaparsın sen, olur mu?
Anne ben de yuvarlayayım mı?
Aha, yuvarlayabilirsin.
Ver.
Bir saniye ama bir dakika dur.
<laughs>
Ece var ya çok sabırsız. Her şeyi hemen böyle yapayım diyor ya.
Evet. Çünkü çorba köfteleri çok severim.
Bakalım güzel olacak mı? Biz bunu ilk defa deniyoruz.
İlk defa evet.
Ben normalde köfte yaparken de içine kekik koyuyorum. Dedim ya.
Bu köy kekiği yani.
Bu dağ kekiği. Biz Ece ile dağda topladık ya arkadaşları.
Git, gitti, gittiğimiz köy yerinde manzara çıktı arkadaşlar. Köyde. Manzara, annem manzarayı çok beğendi. Ben de fırtınayla karabaşı oynamayı beğendim. Sonra hayvanlara gitmeyi beğendim. İşte sonra gittik orada.
Ama burada hayvanlarla oynamak çok güzel, keyifli.
Hmm.
Bir de Hamza'yla.
Bir saniye bebeğim. Bekle bir dakika. Bekle diyorum ama.
Çok sıcak olacak.
Sıcak değil ama biraz bekle.
Ay çok kötü oldu. Mendil, mendil.
Evet. Ne yapacağım mendili?
Silce, silebileceğiz ya.
Sürekli elini mi sileceğim bunu yaparken?
Evet. Çünkü ellerim, ellerim kötü olur öyle.
Hadi bakalım.
Ay.
Şöyle şöyle yapacağız Ece işte bak. Aha. Böyle böyle.
Ay.
Ay uy diye diye öğreneceksin bu işi sen de. Böyle yuvarla biraz elinde.
Yok.
Rahatsız mı etti seni? Hı?
Evet ya, çok rahatsız.
O zaman yapma istersen. Ben yapıyorum zaten.
Yok ya.
Yapacak mısın?
Yok, yapacağım yapacağım.
Tamam, yapabilirsin.
Şimdi
Kız peçeteyi niye attın içine?
ana! Ya ben var ya.
Neyse, biz yiyeceğimiz için kendimiz yapıyoruz. Kendimiz yiyeceğiz sonuçta. Bir zararı yok. Ama sen yine de içine peçete atma bir dahaki sefere, tamam mı şekerim? Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Minik köfteler mi yapıyorsun sen?
Babişkomun arabası.
Babişkom spora gitti.
Evet ya. Ama anne ben bunları da yapamıyorum videoda.
Videoyu kapatıp mı yapacaksın?
Galiba evet.
Niye?
Anne burası da benim bölgem olsun.
Ekran fobin mi var?
Burası da benim bölgem olsun. Tamam mı?
Tamam, şimdi bunu bir sen yapmaya devam et. Ben şu yaptıklarımı bir kızartayım bakayım nasıl olacak.
Anne! Orası da benim bölgem.
Tamam, birazcık daha yapayım ya. Tabii içine biraz daha ekmek içi koysak iyi olurmuş gibime geldi ama bilemedim. Kızarınca nasıl olacak.
Anne ıslak mendil, mendil lazım.
O peçete aşkım. Islak mendil değil o.
Peçete de.
Bir dakika.
Ver öyle. Oh.
Yavaş, dikkat. Sakin.
Yeşil mercimek olarak e, bunun çorbasını yapıyorum. Yani evde Ece dışında herkes bunun çorbasını yiyor. Yani çorba dediğim mercimek yemeği gibi.
Mercimek, evet.
Kara şimşek.
Mercimek. Aslında ben bu, bu mercimek köftesinden yiyordum.
Ben kızartmaya başlayayım biraz bundan Ece, tamam mı? Ben yapmaya devam et şekerim.
Horozumu kaçırmışlar.
Dam dam dama uçurmuşlar, suyunu da pilav pişirmişler.
Dümdüme uçurmuşlar. Suyuna da pilav pişirmişler.
Biri gel biri gel, küpeli horozum, kar beyazım.
Böyle gel, bile gel, bile gel. İşte horozum, bal keyazım.
Sen en çok bu şarkıyı mı seviyorsun Ece? Ha?
Evet, bir de o şarkı seviyorum. Anişko.
Efendim bebişko.
Çok güzel yapıyorsun ama köfteleri.
Değil mi?
Evet. Sakın benimkileri kızartma. Ben bitireceğim onları.
Hmm.
Bitirince sana vereceğim kızartma.
Tamam. Birazını kızartmaya koyduk buraya tavada. Kızarıyor. Geri kalanını da Ece ile yapıyoruz şu anda.
Evet, geri kalanı. Yani geri kalanı derken anne şey böyle minnacık bir şey. Az. Az yani. Az bir şey yani. Horozumu kaçırmışlar. Dam dam dama uçurmuşlar. Suyuna da pilav pişirmişler. Bili gel bili gel. Evet horozum bal beyazım.
Biz normalde aslında ben yemek yaparken genelde telefondan ya yani şarkı açarım. Şarkı eşliğinde temizlik yaparım. Şarkı eşliğinde yemek yaparım. Ece de o yüzden biraz alışkın. Hemen mutfağa girince böyle
Horozumu kaçırmışlar.
şarkı söylemek istiyor.
Düm düm düme uçurmuşlar. Suyuna da pilav pişirmişler. Bili gel bili gel.
Bazen böyle çocuk şarkıları söylüyoruz. Bazen böyle normal.
Ay onu o benim.
Tamam vereyim. Dur ben bütünleyeyim sana vereyim onu. Bir dakika bekle. Hı. Al. Tamam mı?
Ama anne böyle böyle ben büyük yapmıyorum.
Tamam sen böyle ortadan ikiye. Tamam mı?
Böyle koyalım, koyalım. Ama dans ediyor.
Arkadaşlar kızartmayı denedik ama bizim köftemiz bu şekil oldu. Yani çevirmeye çalışınca dibine, yani dağıldı, dibine yapışmış değil de dağılıyor. Niye böyle oldu?
Neyse de bizim köftemiz güzel oldu ama.
Bilenler yoruma yazarsa. Beceremedik biz bu işi. İlk defa yapıyoruz zaten.
Ya anne yaptık.
Ben bunu ben bunu başka bir şeye çevireceğim. Ziyan etmeyeceğim tabii.
Evet arkadaşlar. <laughs> Köfteleri şöyle bir tavaya aldım. En azından bu şekilde kızardı, çevirebildim. Diğer tavaya herhalde yağ fazla koydum, o yüzden olmadı. Normal köfte gibi olacağını düşündüm ben. Yanıldım. Ya da ben beceremedim, bilmiyorum, ilk defa yaptığım için. Ama bu tavada bu şekilde çevirebildim. Çok şükür olsun. En azından kurtardık. Birazcık daha kaldı, şu kadarcık. Bunları da aynı şekilde tavada böyle tavada alt üst çevireceğim yağsız bir şekilde. Bakalım bu şekilde kurtardık. Şurada da işte karışık benim yapmış olduğum, kendi kurduğum bir turşum vardı. Biber, taze fasulye, e, beyaz lahana, işte kırmızı lahana, salatalık karışık. Onu kavurdum. Yanına çay yapıyorum. Bakalım.
Anne bu telefonu verir misin?
Şöyle karışık bir turşu arkadaşlar. Böyle bizdeki durum bu şekilde arkadaşlar. Hüsrana uğradık. Ama bu şekilde kurtarabildik. Ne yapalım? Her şeyi de yapacağız diye bir şey yok. Arada bazı şeyleri de biz de yapamayalım.
Anne.
Efendim Ece.
Telefonu verir misin?
Telefonu vereceğim şimdi sana. Ece de telefonu bekliyor. Çizgi film izleyecekmiş telefonunda. Biz de böyle arkadaşlar durumlar. Sizler neler yapıyorsunuz? <laughs> En çok ne yapmayı seviyorsunuz? Biz hiç mercimek köftesi yapmamıştık. Yani olmuyormuş hiç yapmayınca. Önceden bir tecrübe edinmek gerekiyormuş yine. Olsun. Bunu da sizle paylaşmış olduk. Her şeyi yapacak, yapacağız. Her şey olacak diye bir şey yok. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.